Herkese selamlar. Bugün sizlere S U I'den bahsedeceğiz. Birinci katman blockchain olan S U I düşük gecikme ve yüksek verimlilikte çalışıyor. Gerçek zamanlı işlem tamamlama özelliği sayesinde S U I, DeFi, GameFi gibi zincir üstü kullanım senaryolarında öne çıkan aday haline geliyor. Yani bir katman bir protokolü kendi üzerinde uygulamaları yaptır, yapabiliyorsunuz. Blockchain ağı hızlı ve güvenli işlem yürütme konusunda önde gelen programlama dili Rust ile geliştiriliyor. Şimdi bu Rust'ın şöyle bir özelliği var. Solana da bu Rust diliyle geliştirilen bir kripto para birimi. S U I tarafından açıklanan hedeflerin başında merkeziyetsiz uygulamalar özelinde Ethereum gibi rakip zincirlere kıyasla daha etkili akıllı sözleşme mimarisi sunmak ve Web üç alanında milyar kullanıcı barajını aşan yeni proje olmak geliyormuş hedefleri doğrultusunda. Blockchain ağı bunu başarmak için işlemleri paralel anlaşma ile tamamlamaya izin veren işlem paralelleştirme isimli bir süreç kullanıyor. Baktığımızda Proof of Stake algoritmasını kullanıyor. Kurucusunu, kurucusundan bahsetmemiz gerekirse Evan Cheng, Adeniyi Abiodun, Sam Blackhauser gibi eski Meta mühendislerinden oluşan bir ekip tarafından kuruluyor. Yani eski adı Facebook olan, e, orada çalışan insanlar tarafından S U I kuruluyor. beş kişilik ekipleri var. Bunların, e, S U I blockchain ağının arkasındaki şirket olan Mysten Labs'ı kurmadan önce Novi'de çalışıyor. Mysten Labs Aralık iki bin yirmide düzen, iki bin yirmi birde düzenlediği A serisi yatırım turunda A on altı Z gibi yüksek profilli kripto girişim fonlarında desteğiyle otuz altı milyon dolar topluyor. Akabinde üç yüz milyon dolarlık B serisinin yatırım turu gerçekleşiyor ve şirketin değeri iki milyar dolara ulaşıyor. Şimdi S U I neden farklı diye baktığımızda, yani kısa ve öz bir şekilde hemen bunu, bunu da anlatalım. S U I farklı bir mutabakat ve işlem tamamlama mekanizması kullanarak diğer birinci katman blockchain alternatiflerinden kendini ayırmayı hedefliyor. Dikey ölçekleme yerine gerçek zamanlı yatay, yatay ölçekleme sistemini kullanan S U I blockchain rakiplerinden farklılaştığı bu özelliği sayesinde yüksek verimlilik, verimlilikle çalıştığını ifade ediyor. Zaten bu S U I, Aptos olsun, e, Layer bir projelerin başında geliyor, yeni çıkanların. Daha beklenilen projeler de var ama bunlar şu anda aslında biraz böyle hangisi Solana olur diye deniyor. Tamamen zamanın gösterebileceği bir şey. Şimdi CoinGecko verilerine geldiğimizde şu anda sıfır virgül altmış sekiz dolar, piyasa değeri dört yüz kırk altı milyon dolar. yirmi dört saatlik ticaret hacmi elli beş milyon dolar. Dolaşım arzı altı yüz elli dört milyon, toplam arzı on milyar. Maksimum arzı da on milyar. Burada şöyle bir durum var. Henüz dolaşımda yüzde altısı var. Yani bu fiyatı etkileyecek bence en önemli noktalardan bir tanesi. Piyasa değeri sıralamasına baktığımızda doksan dördüncü sırada. En yüksek seviyesini Mayıs iki bin, e, Mayıs'ın üç Mayıs'ta görmüş, iki nokta on altı doları görmüş. O zamandan beri yüzde altmış sekiz düşmüş ama bu büyük ihtimalle Binance'de listelendiği tarih. Çok da aldırış ediyor muyum? Hayır. Tüm zamanların en düşüğünde de yaklaşık bir ay önce sıfır virgül elli beş doları görmüş. O seviyesinden de yüzde yirmi iki düşmüş. Şimdi Twitter'ına geldiğimizde her ne kadar yeni bir blockchain ağı olduğu halde altı yüz yirmi bin dokuz takipçisi, altı yüz yirmi bin takipçisi var. bin iki yüz seksen altı tweet atmış şu ana kadar. Bu arada sarı şey resmi kurumlar için. Genel olarak aktif kullanıyorlar yüksek ihtimalle. Buralardan işte haberlerini, Telegram'ına mesela girip, e, topluluğuyla biraz daha haşır neşir olabilirsiniz. Yüksek ihtimalle Discord'ları falan da vardır. Yani genel olarak SUI ile ilgili şeyler paylaşmışlar. Şimdi fiyatına geldiğimizde klasik bir listeleme. Burada işte iki bin yirmi üçte Binance'de listeleniyor. Daha sonra düşüşe doğru geçiyor. Şu anda bir günlükte bakıyorum. Bunu dört saate alayım. Daha geniş görmek istiyorum. Yani şu anda ben bu grafikten ne anlarım diyorsanız yatayda devam ediyor. Hiç böyle yani yükselme şeyi de yok. Emaresi. Kademe ata ata gitse mesela derim ki belki yükselebilir. Ama şu anda yatay hareket ediyor. Zaten normal piyasada öyle aşırı volatil değil bence şu anda. Şu anda zaten volatil değil bence diye bir şey yok. Bu videoyu yirmi bir Temmuz'da çekiyorum. İlerleyen zamanlarda atacağım. Ona göre volatil olur filan. Yani tarih farkından dolayı. SUI bu şekildeydi. Ne olduğunu, ekibini anlattık. CoinGecko verilerine geldik. Her inceledik. Herkese iyi seyirler.